La ilahe illallah en büyük ve en yüksek kaledir. Tevhid ilmi de Mevla'dır. Kim o sağlam kaleye girerse muhakkak o ebedi nimet ve sonsuz saadet kazanır. Kim onunla korunmaktan kaçınırsa şüphesiz o ebedi azap ve sonsuza dek bedbaht olmayı hak eder. Madem ki sana göre bu kelime-i tevhid kalbin dairesine bir kale teşkil etmemiş ve senin ruhunda bu dairenin merkezi olmamış ve bütün gücünle nefsin uçarılıklarının bu kalp dairesinin merkezine girmesine engel olamamışsın. Öyleyse sen bu sağlam burçlarla çevrili kalenin dışındasın demektir ve ruhun o kaleye girememiştir ve yalnızca o yavan telaffuzla bir fayda kazanamamışsındır. Öyleyse düşün, bu kelime-i tevhidden senin payın ne? Eğer onun yavan bir telaffuzla değil, ruhu ve manası nasibin olmuşsa, bil ki iki cihan saadeti senindir. İsminin fazilet topluluklarının ismiyle ve Allah dostlarının defterinde olduğunu bil. Eğer ondan nasibin yalnızca dilin o yavan tekrarından ibaretse, o münafıkların işi ve onların hazzıdır. Kaleyi yalnızca dil ile anmak, düşman hücumundan kurtarmaz insanı. Nitekim kılıçtan bahsetmek hiçbir zaman kesmez. Yani bu kelime-i tevhid tam anlamıyla ruh, ceset gibidir. Manası olmaksızın ölü bir cesetten farksızdır. Cansız cesetten nasıl bir fayda gelmezse, manası olmaksızın söylenen tevhid kelimesi de sığınılacak bir kale teşkil etmez. Öyleyse fazilet alemine yükselmiş olanlar bu kelimeyi hem şekli hem anlamıyla birlikte almışlardır. Suretiyle dışlarını, manası ile de içlerini süslemişlerdir. Böylece onunla iki cihan saadetini bulmuşlardır. Madem ki La ilahe illallah diyorsun ve bunun yanında da aile etrafında meşgul olup mal ve hanelere iltifat ediyorsun. Öyleyse onu gönülden söylemediğin gerçektir. Zira halin ifadesi dilin ifadesinden daha açıktır. Eğer La ilahe illallah ifadesinin manasının kalbinde bir etkisi varsa, niçin falana yaslanıyor, filandan bir şey bekliyor, filancadan rica ediyor ve feşmekandan korkuyorsun?
Madem ki La ilahe illallah diyorsun, niçin yaratılmışlarla ile dostluk kurmaktasın? Ne sen onunsun ne de o senindir. Zira kim kendini Allah'a adarsa Allah da kendini ona verir denilmiştir. Bize boyun eğdiler, biz de onları koruduk buyurulmuştur. Ne zaman La ilahe illallah der de sadece söz dilinden ibaret olur ve kalbinde bir iz olmazsa korkulur ki münafıklar zümresinden olursun. Eğer onun yeri kalbin ise gerçekten sen müminsin demektir. Eğer onun yeri senin ruhunsa gerçekten sen sadık bir aşıksın. Eğer yeri başınsa şüphesiz keşfe açılmış bir arifsin. La ilahe illallah kelimesinde la harfi öyle bir süpürgedir ki onunla sırların üzerlerindeki yabancı tozlar silinip süpürülür. Ta ki illallah'ın gözüktüğü zemini, arş ve opak zatın nazargahı olmasından silkinip, onun dostluk ve sevgisine layık olsunlar ve aşk şarabıyla mest olup ebedi huzurunda kalsınlar. Nitekim Allahu Teala, ey Davud, bana bir ev temizle ki oraya tecellimle yerleşeyim buyurarak irfanı kazanmanın şartının kalbi tasfiye etmek olduğunu duyurmuştur. Madem ki yaratılmışlarda gözün kalmıştır, öyleyse sen la ilahe ifadesinin her şeyi süpürmesine muhtaçsın. Ne zaman ki her şeyin sahibini müşahede ile her şeyden uzaklaşırsan, o işte o zaman la ilahe nefyinden, her şeyi silip süpürmesinden rahat bulur ve illallah ispatına kavuşursun. Tekrar zatın ismi şerifiyle zevk ve lezzet bulursun. Bunda da Allah pes baki heves, Allah yeter gerisi boş olduğunu bilirsin. Eğer La ilahe illallah saltanatını insaniyet şehrine hükmederse, onun diyarı çevresinde asla bencillik hanlarına rastlanmaz ve o şehirde yabancılardan hiçbiri de barınamaz. Onunla senin bile sabrın ve kararın kalmaz. Sultanlar bir beldeye girdiklerinde orayı bozarlar ve aziz olan halkını zelil yaparlar. İşte onların yaptıkları böyledir. Ayetin işaret ettiği üzere aziz kibrin, zelil ve aziz kalabalığın da azalmış olur. Aziz beşeriyetin de mahvolup aziz vücudun fena bulur. Böylece her yerilmiş kötü vasfın bir güzel yaratılışa dönüşüp ve saltanatın hükmü de son bulur. Ancak La ilahe illallah saltanatı öyle bir saltanattır ki, onun hükmü öncekilerin ve sonrakilerin hepsine şamil olur.
O ezelden ebede sabit ve geçerli olup, kimisi ona şevkle isteyerek, kimisi de zorla mahkum olur. Zira Mevla halkı zulmetin tabiatında adaletiyle yaratıp onlara kendi nurundan fazlıyla püskürtmüştür. O nurdan pay alan iki cihan saadetine ve göz aydınlığına kavuşmuştur. Ve her ne olmuşsa o zamanda olmuş bitmiştir. Kim o nurdan isabet, kimse de alemi adilde kalmıştır. Zikredilen nursa böyle değildir. O şekillere ve manalara şamil olur. O bir hidayetten ibarettir ki ruhlara ve kalplere iner. Eğer yalnızlık feleğinden tevhid güneşi arzın kalbine doğarsa, nefsin has payları onunla tamamen yok olup, beşeriyet karanlığı aydınlığa çıkar. Rabbinin nuruyla yeryüzü aydınlandı. Zümer Suresi. Bu ilahi ışık ile mahlukatın bütün saflarının La ilahe illallah sancağı altında toplandığı görülür. La ilahe illallah kelime-i tevhidi mübarek bir ağaçtır ki onun ürünü marifeti vahdaniyettir. Mevla'nın birliğini irfan yoluyla bilme. Semeresi Mevla'nın ferdaniyetini, tekliğini ikrardır. Bütün kainatın varlığının gayesi işte bu devlettir. Nitekim Allahu Teala buyurdu ki: Ey kulum, seni tevhid gayesinden dolayı yarattım. Sema sana gölge yapıyor, arz seni barındırıyor. Yükseklerden parıldayan nurlar seni aydınlatıyor. Aşağılardaki varlıklar da sana hizmet ediyor. Bu aşağı varlık tabakası senin idare mahallindir. Her şey senin için, sen de benim içinsin. Fakat sen benim yerime yaratıklarımla meşgul oldun. Seni meşgul eden her nimet, nimet değil, nikmet, küfranı nimettir. Beni ihmal ettiren her kazanç senin için beladır. Hadisi Kutsi.